Merhabalar arkadaşlar. Yeni MDX tırımız geldi. Tekrardan müşterilerimize hazırlayacağız bu tırımızı da. Bu tırımızın da hepsi satıldı arkadaşlar. Müşterilerimize şimdiden hayırlı olmasını dileriz. Araçlarımız mükemmel. Şimdi tırdan indirdik. Arkadaşlar da geziyor. Kullanışlı oluyor için araçlarımızı. Nasıl kardeşim araç? Güç 10 numara değil mi?
10 numara.
MDX modelimiz geldi.
Adamlar yapmış abi. Adamlar yapmış. 10 numara 5 yıldız.
Aynen.
Hacı da satıyor. Hacı bu işin ustası.
Eyvallah.
Hacı adam.
Müşterilerimiz gerçekten çok yoğun talep üzerine bizi tercih ediyor. Şimdi bu araçlarımızın hepsi satıldı arkadaşlar. Tırımız da gidiyor. Birazdan göndereceğiz onu. Montelerini yapacağız. Hepsini satışa sunacağız. Ve araçlarımızı şimdi biz arkadaşlarla bir test sürüşü yapacağız. Yeni nesil şanzıman geldi bunlar. Onların denemesini yapacağız. Yeni nesil şanzıman ne demek? Yeni nesil şanzıman sessiz şanzıman demek yani. Bu araçlarda en son çıkan teknolojideki şanzıman kare motor ve sessiz şanzıman. Ayrıca sesli komut da var. Mesela gelin onu da tanıtayım. Yaklaş. Bu aracımızda kontağımızı açtığımız zaman ilk açılışta sesi duyduğunuz gibi welcome to diyor. Hoş geldiniz diyor. Şarjınız bittiği zaman da uyarıyor sizi. Şarjınız azaldı gibisine uyarılar yapıyor. Aynı zamanda aracımızın takviye vitesi de çok kullanışlı yerde. Buradan hemen takviye geçirebiliyorsunuz. Birinci vitesimizde de aracın kompresörü var. Kompresör frenleme dediğimiz balatalarınızı yemeden frenlemesini yapabiliyor araç arkadaşlar. Birinci vitesi alıyorsunuz, otomatik duruyor. Kendilerine müşterilerin hepsine hayırlı olsun diyoruz. Gidin siz. Vatana millete hepsi hayırlı olsun şu anda. Evet, bizim <laughs> Lexus tırımızın şoförü Rafet abi de kendisine teşekkür ediyoruz. Bugün bizi kırmadı.